Bir süredir sosyal medyada yer alan bazı iddialar sonrasında usta sanatçı Bülent Ersoy'un sağlık durumu merak konusu olmuştu. Kısa süre önce kist nedeniyle hastaneye başvuran Ersoy'un son durumuna ilişkin bilgi paylaşıldı. Bülent Ersoy vücudunda ortaya çıkan kist nedeniyle hastaneye başvurdu. Bir dizi operasyon geçiren Ersoy'un vücudundan alınan parça temiz çıkınca ünlü şarkıcı derin bir nefes aldı. Ünlü şarkıcı yaşadığı rahatsızlık nedeniyle önceki gün özel bir hastaneye başvurdu. Vücudunda beliren kist nedeniyle kanser endişesi yaşayan Bülent Ersoy'dan parça alındı. Gerekli tetkikler yapılan Ersoy'un sonuçları da temiz çıktı. Ünlü şarkıcının kontrol amaçlı hastanede olduğu öğrenildi. Sosyal medyada yer alan vefat ve benzeri gerçek dışı ifadeler de yalanlanmış oldu.